Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sevmediğiniz seri Car Mechanic Simulator. Bu bölüm sanıyorum son olacak. Şöyle bir göz gezdireceğim. Bentley'in alt takımlarını, jantlarını vesairelerini düzelttim arkadaşlar. Ayrıca iç kısımda da şu koltukları vesaireleri, direksiyonunu aracını düzelttim. Yalnız şöyle bir şey fark ettim. Bakın burada kaynak makinesi ve burada da iç mekan detaylandırma alet takımı var. Bunlarla beraber uyguladığınız zaman aracın iskelet durumunu ve iç mekan durumunu düzeltebiliyoruz. Yani ben şeye odaklandığım için şuradan göstereyim. Level 35'e odaklandığım için onların ne zaman açıldığını bilmiyorum. Dolayısıyla level kasmaya ve bunları açmaya uğraşıyorduk. Aslında bunlar açılmış arkadaşlar. Farkında değilim. Sanırım son garaj geliştirmesiyle geldi. Yani aracın tamamını orijinal hale getirebiliyoruz şu anda. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ben hemen motoru toplamaya gayret edeceğim. Ve sonrasında Bentley'i elimizden çıkaracağız ve dolayısıyla otoparkta duran ilk topladığımız aracı da elimizden çıkaracağız arkadaşlar. Hemen şöyle montaja geçeceğim. Kontak distribütörü yokmuş elimde. Yakıt filtresi yokmuş elimde. Hava filtresi yokmuş elimde. Bunların hiçbiri bende yok. Peki listemize ekleyelim. Şimdi bir yağ deposu, bir yakıt filtresi, bir kontak distribütörü, aman pardon. Şuradan bir tane hava filtresi. Şunları almış mıydım? Almamışım. Şunları ekleyeceğim arkadaşlar. Şundan 16 tane alacağız. 8 bir tarafa, 8 bir tarafa. Aküleri takıp bırakmıştık galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bu da yoktu. Şunu da bir tane olarak ekleyeceğim. Şunu da yine ekliyorum. Peki. Bir alışveriş yapalım bakalım. Şimdi kaporta malzemelerini de aldım bu arada arkadaşlar ama takmadım. Onları videoda takmak istedim. Çünkü onu da şeyde yapsaydım eğer biraz tuhaf olacaktı. Yani tamamen toplayıp toplamış halimi gösterecektim. O yüzden şeyde toplamak istedim. Ekranda toplamak istedim sizlerle birlikte. Şimdi hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Yağ deposu. Yağ deposu. T-Series. Zaten markaya özel olduğu için daha kolay bulunabiliyor. Yakıt filtresi standart. Kontak distribütörü. Şurada ateşleyici makara, ateşleyici kapağı da ben alıyorum her seferinde. Yine bunda da aldım. Hava filtresi Bentley için şu mudur? Yok. Bir dakika.
Yuvarlak hava filtresi T series diyor. Bir dakika. Yuvarlak hava filtresi kapağı T series. Şunu da alalım arkadaşlar. Hazır gelmişken. Şurada hava filtresi var. Hoppa, bir dakika. Geri çıktım. Ne almadık başka abi? Supap çubuklarını almadık. Supap. T serisi özelmiş bunlar da. Bize bir 16 tane lazım Hacı abi. Teşekkürler. Exhaust manifold lazım. Yine bu da T serisi özel galiba. Evet. Ve <clears throat> pardon. Yağ filtresi lazım. Yağ. V8 OHV. Nerededir abi? Şuradadır abi. Evet, bunları hemen takıyorum. Hızlıca motoru toplayıp Bentley'i elimden çıkarıp diğer aracın da iskeletini tamir edip onu da elimden çıkaracağım. Muhtemelen bu da Car Mechanic'le ilgili son bölümümüz olacak arkadaşlar. Yani ilgi görmüyor. Daha önce de salabilirdim oyunu ama en azından başladığımızı bitirmek istedim. Bir de belki izleyen arkadaşlar olabilir. Onlara da şey olmasın, hani seriyi izlemekten hoşlananlar varsa bir anda kesip atmak ayıp olur. O yüzden muhtemelen bu bölüm iki aracı da toplayıp seriye veda edeceğiz. Daha başka bir seri başlatmayı düşünüyorum. Evet. Bunları da yerleştirelim. Ya en üşendiğim şey bunlar, biliyor musunuz? Motoru bile sökmekten üşenmiyorum da. Şunları şöyle her birine ekstradan tıklıyorsun ya. Yoksa motor söker takarım yani. Trigger söker takarım ama bunlar bayağı oyalıyor. Valve kapağını onardık mı? Onarmamışız. Hemen listeye atalım. Valve kapağı bir tane külbütör çekiçleriymiş. İlginç. Bundan atacağız. Şu hava filtresini falan takabiliriz arkadaşlar. Kapağını da tamir etmişim ya. Neyse. Almış bulunduk artık. Yapacak bir şey yok. Kammili eksantrik dişlisi hemen ekliyorum. Volan kısmını arabanın üstünde hallederiz. Onları burada halletmeyeceğim arkadaşlar. Peki bir daha bir alışverişe gidiyorum hemen. Ne ekledim listeye? Valve kapağı T-Series. Bentley logosu. Şimdi iki tane var. Hangisi? Logolu olsun değil mi? Logolu olan.
Sanırım bu isteğe bağlı. Çünkü ikisi de valve kapağı T-Series diye geçiyor. Biz logolu olanı alalım iki tane abi. Külbütor. Külbütor. Bunu ben de ilk defa duyuyorum. T-Series için bir tane. Eksantrik dişlisi de bir tane alalım şimdilik. V8 OHV için aldım. Hemen bunları da yapıştırayım abi. Ama senin yaptığın ayıp oyun ya. Abi valve kapağı T-Series işte. Bunda da aynısı yazıyor anasını satayım. Ha biri sağ biri sol ya. Pardon, tamam. Ah, benim hatam. Benim hatam. İkisinde de logo var. Yan durduğu için görünmüyor. Peki. Kusura bakmayın. Hemen düzelttim. Şimdi şu tarafın çekicini takalım. Ve kapağını takalım. 3 tane kapak oldu elimde. Bu da bana kapak oldu. Buji kablolarını takacağız. Buji kablolarından sonra şu şeyi takmaya izin verecek mi artık acaba? Şunu takalım. Trigger zinciri tabii ki yok. Şu listeyi bir temizle abi. 1 2. Başka bir şey? Öyle zannediyorum ki yok. Hemen gidelim. Buji kabloları T-Series. Bir tane aldık. Başka ne alacaktım? Trigger zinciri V8 OHV için şurada. Benim böyle kısa süreli hafızam çok yok biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen unutuyorum yani. Şurada şunu görüyorum. Dükkanı açtığımda hemen aklımdan çıkıveriyor. Çok ilginç. Su pompası tamir etmişiz, güzel. Devir daim pompa kasnağı. Ekle abi. Sil listeyi baştan oluştur. Bunu da tamir etmişim. Süper. Çoğu parçayı tamir etmek güzel oluyor aslında. Bayağı tasarruf edebiliyorsun. Emme manifoldunu da becermişiz. Oo, bu çok vidalı parçaydı değil mi? Fark etmez. Sıkarız abi. Evet. Bunu da tamir etmişim. Süper. Abi böyle parça hazır çıkıyor ya. Çok mutlu oluyorum o anda biliyor musun? Oh, her şey tamam ya. Bir şu taraf kaldı. Şu braketi de ekleyelim. Dükkana geçelim. Şimdi braket. Sanıyorum sadece bu araba için üretilmiş bir parça. Devir daim posna. Pompa kasnağı.
Var mı marka model? V12 var. Biz normalden alacağız. Crank mili kasnağı. Crank mili kasnağı kaç abi? V8 OHV. Peki. Çok az daha işimiz kaldı gençler. Daha sonrasında arabaya motoru atabiliyor olacağız. Boyasını yapacağız ve satışını yapacağız. Güzel. Bir tamir edilen parça daha. Aa, yapma bunu ama. Şarj dinamosu. Güzel. Arkadaş ne parça varmış arabada yahu. Ekle. Taşıyıcı makara ekle. Hemen alalım onları da. Taşıyıcı makara A. Bir de bak gene unuttum, görüyor musun? Hemen unutuyorum abi. Motor kayışı. Motor kayışı. Şimdi Bentley logolara bakacağım. AT serisi. Doğru mu? Doğru. Yapıştır. Bir tane buraya. Bir tane buraya parça. Yapma. Tekrar dükkan açıp. Şimdi BT serisi lazım. Buldum. Hemen ekliyorum. Abi seni de tamir etmiş olayım. Süper. Okey. Sanırım bu kadarız. Yaşasın. Yay. Motoru al. Neredendi? Şuradan mıydı? Motoru vinçten al abi. Gel buraya. Motor vinci burada. Hemen getir bunu 3. asansörün önüne. Tak. V8 OHV. Yapıştır abicim. Şimdi araç durumuna bakıyorum. Parçaların durumu %92 gösteriyor. Sebep? Abi sebep? Hatta takılmayan parçalar var çünkü. Okey. Bir saniye. Şimdi radyatör C. Süper. Varmış elimde. Akü durumu nedir bu arabanın? Sanki bu aküyü doldurduk diye hatırlıyorum ama. İnceleme. Evet, dolu. Şimdi volan, debriyaj seti ve şu ön susturucu olayını falan halletmemiz lazım. Kaldıracağım aracı hemen. Sen de yerine gidebilirsin dostum. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi volan, düz volan mı istiyorsun? Düz volan istiyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Volan hemen al bir tane. Debriyaj setini al. Ön egzoz. Şu muydu? Yok, şuna benzer bir şeydi aslında. V12. Başka Bentley logolu bir şey var mı burada? Zannediyorum yok. Zannediyorum yok. Şu mu acaba ya? Yok abi, şimdi kalsın, almayayım. Yanlış alıyorum sonra ya. Tak volanı. Debriyaj diskini ayarla. Birazdan Bentley'imiz hazır olacak gençler. Süper. Vites kutusu önemli bir masraf kalemi. Bunu tamir etmek hoş oldu. Ön susturucu T-Series. Susturucu diyelim. Ön susturucu T-Series. Arka susturucu V12. Almayacağım abi. Muhtemelen yanlış alacağım çünkü. O yüzden hemen almak istemiyorum. 96'ya geldi. Tamam. Shaft tamir etmişizdir. Büyük ihtimalle diyecektim. Etmişim. Orta susturucu tek bir tane mi istiyorsun? Evet, bir tane istiyorsun. Arka susturucu ve orta susturucu istiyor. Şurada bir amortisör unutmuşum. Hemen onu da takayım yerine. Arka susturucu V8 OHV. Tamam. Arka susturucu V8 OHV. Bir de orta susturucu lazım. O da burada. Pekala. Evet. %98. Neyimiz eksik abi? Marş falan eksik galiba arabada. Bir baktığım zaman şöyle. Hatta şöyle bakayım. Evet, şurada marşı görüyorum. İndirip takabiliriz. Yağını doldurabiliriz bu arada. Ve ondan sonrasında bir çalıştırmayı deneriz bakalım. Hadi be, altından erişilebilir diyor. Tüh. Yanda görünce yanılttı beni.
Şöyle. Pekala. %98 hala. Neden? Ne eksik abi arabada? Yağ mı eksik acaba? Yağdan dolayı mı %2 şey yiyoruz? Fren servosu falan düzgün değil mi? Şöyle bir baktığımda bir şey göremiyorum. Böyle baktığımda da bir şey göremiyorum. Çalıştırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hemen yağını doldurup aracın. Lık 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 lık. Doldur doldur doldur. Ne hazne varmış be. Peki. Geri çekil. Koltuğa otur. Ve haydi bismillah. Hemen aldı. Şu an çalışıyor arkadaşlar. Duymuyorsunuz ama muhtemelen duymuyorsunuzdur. Ben de çok az duyuyorum çünkü. Peki çıkalım. Sen bunu bize nereye götür biliyor musun? Ah yanlış yere bastım ya. Garaj girişini alacaktım aracı. Arabayı oynat. Garaj girişi 2. Şimdi dış mekan parçaları takalım. Dilerseniz. Parçaların durumu yüzde... Niye 98 abi? Bak eksik bir şey var. Ha, klipsler eksik. Ama yine de çalıştı lan araba. Hayret. Peki klipsler şuraya takılacak. İşte böyle ufak detaylar bazen görünmüyor. İnsanı hasta ediyor ya. Clips B. Peki. Takıyorum. Evet, %100 süper. Süper şahane. Şimdi montaj moduna geçiyorum arkadaşlar. Ön sol kapı. Hemen arka sol kapı. Bütün parçaları aldım. Önceden hazırladım. Bir daha uğraşmayalım diye. Çünkü hemen yapıp bu arabayı elimden çıkarmak istiyorum. Biliyorsunuz daha sonradan aldık bunu. Asıl projemiz bizim otoparkta. Otoparktan onu getireceğiz birazdan. Kaput, sol far, sağ far. Yalnız çok güzel oldu araba. Bir şey söyleyeyim mi? Parladı yani resmen. Boyasını falan attığımızda daha yakinen göreceksiniz.
Tamam. Aynaları almış mıyız? Almışız. Ha bak bunda bir dakika. Bak bunda ayna yok. Bak bunu sol tarafında ayna yok, gördün mü? Takılamıyor yani. Böyle eski model araçların bazılarında böyle arkadaşlar. Tek tarafta, şoför tarafında olurmuş ayna eskiden. Diğer tarafa gerek duymazlarmış herhalde. İki şeyde görmüştüm onu. Belgesel gibi bir şeyde. Hadi be. Ulan yanılıyor da olabilirim ha. Sökme modundaymışım. Bakayım. Yok yok, harbiden yok. Yani takma modundayım ve takma yeri yok. Tamam, okey. Hemen kontrol yapalım. 90. Ne eksik abi? Plakalar muhtemelen. Evet. Yeni plaka alalım. Hiç uğraşmayacağım. Plaka dükkanı. Bu nereli olsun biliyor musun bu araba? İngiltereli. <clears throat> Britanya. Acaba öyle mi olsa Türkiye plakamız olsa diye bakıyorum ama. Türkiye olsun ya. 01 Adana ve Bentley 01. İki tane ver abi. Yapıştır. Adanalı Bentley. <laughs> Peki. Güzel. Adanalı Bentley. Tak bunu da. Bak duruma. Her şey %100. 60 bine satabiliyorum şu anda arkadaşlar. Satmayacağım. Bir de boyayacağım. Rengini değiştireceğiz. Dolayısıyla seni canım benim. Lan ne oluyor? Boyahaneye alıyoruz. Şimdi bu aracı gri kapakta, video kapağında gri yapmıştım. Yine gri mi yapacağım? Bakayım bir fabrika rengi neyi gösteriyor? Ha, fabrika rengi de bu. Abi bir şey diyeceğim ya. Gri güzel olmaz mı bu arabaya? Ha gençler. Oo. Oh shit. Ama Bentley'in biz fabrika rengini ayarlayalım. Çok güzel olmuyor ya. Sanki şöyle biraz daha koyu olmalı sanki. Daha böyle parlament mavi.
Mevcut rengi ayarla. Zaten fabrika rengindeymiş araç. Ben biraz parlaklığı kısacağım. Şu renge boyayacağım abi. Boya abi, yapıştır. Güzel oldu. Bence güzel oldu. Bunu 1'e al bakayım bir. Vay vay vay. Full orijinal. Bir kullanmayalım mı arkadaşlar ya? Bir kullanalım. Biraz daha süremiz var. Kullanalım abi. Kullanalım. Bir de bu araçları müzayedeye sokabiliyor muyuz ya? Araba müzayedesi. Gidelim. Bir deneyelim. Kullanmasak da olur. En azından onu da bir görmüş olalım. Direkt elden değil de müzayedede açık arttırmayla satma şansımız var mı acaba? Müzayedeyi başlat diyor. Aman. Tamam ben. Evet, başkası alsın abi. Ben vermem lan buna parayı. Sonraki araba. Ya ben satamıyorum demek ki. Öyle mi? Başlat dediğimde buna şey veriyorum. Fiyat veriyorum. Daha sonrası artırıyor. Sonraki araba dediğimde diğer arabaya geçiyor. Bir de çık seçeneği var. Demek ki müzayedede biz satış yapamıyoruz. Öyle anlaşılıyor ki. Çık diyorum abi. Hiç işimiz olmaz. Biz elden satacağız demektir. Yapacak bir şey yok. Yaklaşık 20 26 bine mi 27 bine mi ne almışım hatırlamıyorum. Yorumlarda yazmıştınız. Şu anda ederi 60 bin dolar. Yani bir araçtan yaklaşık 38 bin dolar mı kar etmiş oluyoruz? Bir de bonusu var. Yani 72 bin dolar alacağız. Çok güzel para. Biraz uğraşıyorsun ama güzel para abi. Bir de modifiye falan ettiğinde daha değeri artıyordur herhalde. Şimdi okey, o zaman Bentley'e veda ediyoruz. %100 bir araç. Arabayı sat diyorum. 72.136 dolar. Bentley T serimiz gitti abi. Peki. Şimdi garajdaki efsaneyi getirmeye geldi sıra. Otoparka git. Şuraya. Tamirhaneye götür. Süper, gitmeden de geliyormuş ya. Evet abi, şimdi seni şöyle nereye alalım biz biliyor musun? 3'e alalım. Ve kaynak makinamızı yanaştıralım.
Şunu yanaştıralım. Şu kaynak cihazı tıklıyorsun. Pardon. Şöyle ya oğlum alay mı ediyorsun? Ekipmanı kullan dediğinde senden 1000 dolar alıyor. İskelet %100 oluyor. Yani herhangi bir işlem görmüyorsun burada. Ama baksana şıkır şıkır ya. Yandı araba yani. Bu araba daha bir güzel oldu sanki Bentley'den. Bir de iç mekan temizliği yapıyoruz. Detaylı temizlik. Bunu şöyle dükkan girişine 2'ye alacağım. Abi şöyle bir baksana ya. Efsane olmadı mı? Jilet ya. Şimdi içine oturduğumuzda şuradaki pas lekeleri falan da gitti. Bir de normal moda geç bakayım. Evet, her şey %100 oldu. Yani bu arabayı da 16.000 liraya mı almıştık? 16.000 dolara almıştık. 60.000 dolara satacağız. Mis. Bence şahane. Arabayı sat diyorum. Bu işler böyle. Yapacak bir şey yok. Yapıp satma olayı. Evet. Garajımız kaldı boş. Şunu tamir için almıştım ama kim uğraşacak şimdi onunla? Hikaye görevi bir de bitmez bu sabaha kadar. Bunu ben sonra dehlerim buradan. Sallarım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bentley'imizi topladık. Aslında oyunun bütün özelliklerini göstermiş oldum. 4-5 bölümde sanırım. Aslında keyifli şeyde başlıyor. Biraz böyle devamlı aynı işleri yapınca, şu telefondan gelen işleri yapınca sürekli aynı şeyleri yapıp sıkılıyorsun ama kendi şeyin olursa, pardon, kendin gidip hurdalıktan araba alıp onu toplayıp satıyorsan böyle yüksek bir karla daha bence zevkli bir şey oluyor. Çünkü oyunun zaten amacı seni ilerletip o noktaya taşımak olduğu için daha güzel olabiliyor. Müzayededen alabiliyorsun yine. Müzayededen alıp toplayıp revizyondan geçirip. Bir de şeye hiç bakmadık. Mesela işte performans geliştirme. Burayı hiç kullanmadım ben o oyunu oynadım oynayalı. Süper şarj motorlar, özel vites kutuları, böyle performansını arttırıcı şeyler de yapılıyor. Onları hiç bilmiyorum. Yani yap derseniz yaparım ama o kadar çok ilgi gördüğünü düşünmüyorum serinin. En azından ben her şeyi göstermiş oldum. Tamiratından işte boyasına, cilasına, kaynağına, iç mekanına kadar. Bayağı da uğraştım kasmaya. Zaten 21 level'da açmıştım oyunu. Seriyi. Mini bir seri olacak demiştim. O yüzden çok fazla zorlamayacağım. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.